Merhaba. Bizler hayatın anlamını ararken, hayatta yaşarken, hayatta kendimizi var ederken aslında bir şeyleri yanlış yapıyor gibiyiz. Yani birisi annesiyle babasıyla sorun yaşıyor ve hayatı boyunca trajedi yaşıyor. Birisi işte sevgilisiyle, eşiyle, aşık olduğu kişiyle sorunlar yaşıyor. Hayatı trajediye dönüşüyor. Birisi iş hayatında haksızlığa uğruyor. Birisi eğitim hayatında haksızlığa uğruyor. Hayatı trajediye dönüşüyor. Biri arkadaş tarafından yarı yolda bırakılıyor, hayatı trajediye dönüşüyor. Biri bir haksızlığa, zulme uğruyor. Gerçekten acılar çok ağırdır insanlar için. Herkes kendi yaşadığı acının çok büyük olduğunu düşünür ki doğrudur. Ama bizde bir, bir, bir şey var gibi ya, bir yerde bir saçmalıyor gibiyiz. Yani bir şeylerin güzelliğini, bir şeylerin değerini, bir şeylerin kalitesini bulmak yerine bizler geçmişimizdeki acılara tutulmaya bayılıyoruz. Bir şeyleri bahane edip e, karanlık odada saklı kalmaya bayılıyoruz. Harekete geçmek yerine sürekli bir şeyleri bahane ediyoruz. Yaşadığımız acılardan kurtulmak yerine sürekli birilerini suçluyoruz. Kaderi suçluyoruz, karşıdakini suçluyoruz, olmadı kendimizi suçluyoruz. Sürekli bir şeylerden nefret ediyoruz. Öfkenin, hıncın, hırsın motivasyonuna sığınmaya çalışıyoruz. Ve bir şekilde mutsuz hayatlar yaşıyoruz. Böyle anten kuntin, üzerinde durulmayacak saçma sapan konularda kendimize trajediler üretiyoruz. Acı acıyı da çekiyor. Yani bir, birisi bir acı yaşayınca o acının etkisinden kurtulmadan başka bir acı, o acının etkisinden kurtulmadan başka bir haksızlık falan derken bir hayat e, olduğu gibi trajediye dönüşüyor. Hani arabesk müzik şarkıcısı gibi bütün hayatı acılarla dolu oluyor. Ve bir şekilde hayatta kalmak için sürekli bir acı, trajedi, duygu sömürüsü havası. Haksızlığa uğradım, bana şöyle yaptılar, bana böyle yaptılar. Aptal saptal sürekli bahaneler, trajediler. Ve hayatının kendi sorumluluğunu eline almak yerine, kendi hayatının kendi direksiyonuna geçmek yerine sürekli başkalarını suçlamalar, başkalarından yakınmalar. Hayatını güzelleştir dediğinde iki çiçeği yan yana koyma kabiliyeti yok. Güzel bir şey ortaya üretme kabiliyeti yok. Güzel bir duygu, güzel bir anlam bulma kabiliyeti yok. Sürekli acılar, sürekli trajediler, sürekli istediğim gibi olmadılar. Ondan sonra bir ömür geçiyor. Kendi epik destanının kahramanı olmadan başkalarının hayatlarında figüran olup bir ömür yaşayıp bitiriyorlar. Aptalca mı? Evet, aptalca. Yani aklı başında bir insan böyle bir şey yapar mı? Yani aklı başında bir insan kendi hayatını trajediler içerisinde boğulup gitmesine, trajedi bataklığı içerisinde kaybolmasına izin verir mi? Sürekli bir melankoli hali var üstümüzde. Yani acımızı böyle satacak bir yerler arıyoruz. Böyle birine bir kendimizi anlatırken gözlerimiz doluyor. Çok acılar çektim. Hayatım roman olur. Ya tamam, yani hayatın roman olur da arkadaş, yani ne var ki hayatta üretebildiğin? Ne var ki, hangi değeri üretebildin? Hangi kaliteyi üretebildin de bu haksızlıklar yüzünden kaliten kayboldu?
Ben size bir öykü anlatayım. Hani ne anlatmak, neden böyle anlatmaya çalıştığımı fark edin. Madame Curie diye bir kadın var tarihte. bin sekiz yüzlü yılların sonu e, Varşova işgal edilmiş. Varşova nerenin? Polonya'nın başkenti. İşgal edilmiş. Ruslar tarafından işgal edilmiş. Avusturyalılar tarafından işgal edilmiş. E, Prusya tarafından üçe ayrılmış. Bir ülke üçe ayrılmış. Ve bir kız çocuğu doğuyor. Bir öğretmen anne babadan. Ve on beşine geldiğinde, biz de on beş yaşına geldiğinde her türlü saçmalık, her türlü salaklık yapma hakkı. İşte aa, böyle saçmalayabilir. Ha böyle şeyler olabilir. Bu yaşlarda ergen olur böyle durumlar. Her şeyi artık makul görüyoruz. on beş yaşında bir kız çocuğu, ablası tifodan ölüyor. Ve aradan iki yıl geçmeden annesi ölüyor. E, veremden. Ondan sonra bir üst boy ablasıyla konuşuyor. Diyor ki ne yapacağız bu durumda? Babası dışarıda savaş ortamı var. Para kazanamıyor, öğretmenlik yapamıyor. Ülke üçe bölünmüş. Yani yaşanan trajediyi fark edebiliyor musunuz? Yani bir insanın vatanının bölünmesi ne kadar acıdır. İşgal altında olması, dışarıda savaşın olması, çatışmaların olması ne acıdır. Gökyüzünden bomba yağması ne acıdır. Böyle bir ortamda on beş yaşında bizim bildiğimiz adıyla ergen, hani şımarıklık yapma hakkı olmayan, işte oturuyor ablasıyla konuşuyor, diyor ki ne yapabiliriz? Ablası diyor ki ben doktor olmak istiyorum diyor. Nasıl olacaksın savaşın olduğu bir ülkede? Paris'e gitmem gerekiyor. Varşova'dan Paris'e gidecek. Ama Paris'e gitmek pahalı. Yani Paris'te okul ücretli, paralı eğitim var. Ne yapacak? Madame Curie on beş yaşında ablasına diyor ki sen diyor Paris'e gitmenin bir yolunu bul. Ben Paris'te sana para göndereceğim. Nasıl göndereceğim? Hizmetçilik yapacak. altı yıl boyunca hizmetçilik yapıyor. Ve altı yıl boyunca hizmetçilikten kazandığı parayla ablasının tıp fakültesini okutuyor Paris'te. Ablası da tıp fakültesini bitirip doktor olduktan sonra hemen kardeşi Madame Curie'yi alıp e, Paris'e götürüyor. Sorbonne Üniversitesi'nde fizik okumaya. Ve orada bir hayat yaşamaya başlıyor. Düşün, e, savaşın ortasında bırakılan bir aile. Savaşın ortasında kaybedilmiş bir abla. Savaşın ortasında kaybedilmiş bir anne. Yani doktora gidemediği için belki ölüyor. Ve en nihayetinde ne oluyor? Bizde böyle bir şey olsa hayata küseriz. Kendimizi köprüden atmaya kalkarız. Bir sürü trajedi. En nihayetinde e, Paris'te bir fizik öğretmeniyle tanışıyor. Pierre Curie. E, onunla e, evleniyor ve deneyler yapmaya başlıyor Madame Curie. Ve radyoaktif maddeler üzerinde çalışmalar yapıyor. Periyodik cetvelle ilgili iki tane element buluyor. Ve e, Einstein Madame Curie'yi anlatırken e, şöhretin, tanınırlığın, e, ünün yozlaştıramadığı tek insan diye anlatır. Madame Curie çok özel bir insandır. Dünya tarihinde, insanlık tarihinde hele hele kadın erkek ayrımının had safhada olduğu entelektüel ortamlarda bile hani ayrımcılığın olduğu, kadın erkek ayrımının olduğu bir dönemde bir kadın çıkıyor. Diyor ki ben diyor şöyle şöyle deneyler yaptım, şöyle şöyle sonuçlara ulaştım. Hiç kimse sallamıyor falan derken bir şekilde kocasıyla birlikte kendilerini kabul ettiriyor. Ve kadın iki tane Nobel ödülü alıyor. Biri fizik alanında, biri kimya alanında. Yani e, biz de işte kadınların bizde düşünme hakkı yok. İşte evdeki kadına diyoruz ki ya kalk bir şeyler yap. Ya adam izin vermez. İşte kültürel şeyler, annem oradan karışır. Ya bizler var ya bahane derdindeyiz ya. Yani hani her şeyin bir bahanesini arıyoruz. Hani kalk bir şeyler yap, bir şeyler üret, bir şeylerine ya hiç canım istemiyor. Kocam izin vermez ki. İşte üniversiteyi bitiriyor, iş yok ki ortada. Ondan sonra git bir meslek öğren. Ya hiç başaramam, beni anlamıyorlar, gittiğim yerde sevmiyorlar. Bir tanesi vardı. Kadın Allah bağışlasın, güzel bir kadın. Her gittiğim yerde sarkıyor. Ya arkadaş devam et o zaman, git. Yani bir hayatın içerisinde kendini göster. Bahane buluyor. Ben işte çok alımlıyım ya, rahat bırakmıyorlar. Öbürü işte bir şey için bahane buluyor. Adam izin vermiyor, kocam izin vermiyor, abim izin vermiyor, annem izin vermiyor. Kocaman adama bakıyorsun, elinde bir tane şarap şişesi, acınıyor. Ben diyor çok acılar çektim falan. Ya insanlar acı çekebilir. Bu hayatın parçası acı. Ve bizler sürekli bir şeylerin bahanesini arıyoruz. Sürekli bir şeylerin bahanesini arıyoruz. Biraz da bir şey başardığımız zaman böyle havamızdan yaklaşılmıyor. Yani millete hava atacak. Türkiye'de biri profesör olduğu zaman nedir o? Anında böyle şey olacak, hani kibirli kibirli konuşacak, insanlara böyle tepeden bakacak. İnsanlar şöyledir, insanlar böyledir falan. Kibir dolu. Madame Curie'nin kocası ölüyor. Ve Sorbonne Üniversitesi'nden Madame Curie'yi davet ediyorlar. Kocanızın kaldığı yerden profesör e, öğretici olarak, profesör öğretim görevlisi olarak üniversitemize buyurun diye. Gidiyor kadın. Ve e, amfiye girdiğinde odada Robert gibi, Einstein gibi, Ronald gibi hani bir sürü bilim adamı var. Ve Madame Curie'yi ayakta alkışlıyorlar. Madame Curie hiç onlara teşekkür bile etmeden gülümsüyor, ders anlatmaya başlıyor. Ve bulunduğu dönemde bütün gazeteciler Madame Curie ile diyalog kurmaya çalışıyor. Röportaj yapmaya, onunla işte hani bir tanıdık olmaya çalışıyorlar. Ve çoğu zaman reddediyor Madame Curie. Çalışmam gerekiyor, çalışmam gerekiyor. Biri eskaza evinin duvarından atlıyor, içeriye giriyor. Madame Curie'yi görmek istiyorum diyor, kapıyı çalıyor. Bir hizmetçi çıkıyor karşısına. Böyle paspal bir kadın. Madame Curie'yi görmek istiyorum diyor. Buyurun benim diyor. <laughs> Adam Madame Curie'yi hizmetçi zannettim diyor. Yani bizde bir şeylik var. Hani başaramayanlar böyle bir trajedilere, acılara, başaranlarda da böyle bir havaya, alıma, çalıma. Hani e, ilginç bir durum. Madame Curie fizik dersini anlatırken gencecik bir kız gibi anlatıyor. ellili yaşlarının sonlarına doğru.
Einstein e, izafiyeti anlatırken e, gencecik bir delikanlı gibi anlatıyor. Ronald piyanoyu çalarken gencecik altmış yetmiş yaşında piyanoyu çalarken o yaşlanmış parmaklarıyla gencecik bir delikanlı gibi piyanoyu çalıyor. Yani insanlar sevdiği şeyi yaptığı zaman gençleşiyor. İnsanlar sevdiği şeyin peşine takıldığı zaman hayat buluyorlar. Ama bizde trajedi. Türkiye'de bir herhangi bir profesör olsun bakalım. Havasından yanına yaklaşabiliyor mu? İşte Amerika'da, İngiltere'de, Fransa'da, şurada burada bir şirk falan alsın yani. Hani bir, bir şey alsın. Hemen Allah yok efendime girerler. Madame Curie'nin son konuşmasında Madame Curie diyor ki ilahi adalete güveniyoruz ve ilahi adaletin ışığından umudumuzu hiçbir zaman kesmedik diyor. Kadın radyoaktif maddelerle içli dışlı olmaktan aslında ölüyor. Öldüğünde parmaklarında o kimyasal maddelerin yanıklarıyla dolu. Kadını tabuta koyuyorlar. Kadının vücudunda radyasyon var diyerekten çelik tabutla kadını toprağa gömüyorlar. Yani bilime adanmış bir ömür. Ama bizler bir, bir iki bir şey öğrendiğimiz zaman diğerlerine ukalalık yapmayı çok seviyoruz. Bizler bir şeylerin farkına varmak yerine işte insanlara böyle akıl veren tavırlara falan giriyoruz. Bir şeyleri üreten, bir şeyleri anlamlı kılan insanları hemen kötülüyoruz. Kendimiz bir şey yapamadığımız zaman hemen diğerlerini yargılıyoruz. Ya on yedi yaşındaki bir çocuk dışarıya çıkmak istemiyorum diyor. Annesi babası diyor ki manyak mı bu diyor. Manyak değil, manyak sizsiniz. Bu çocuğa evden dışarı çıkmayacak konforu nasıl sağladınız? Bu çocuğun yani tuvaletini nasıl yapmasını sağladınız yani? Bu çocuğun önüne yemeği nasıl koydunuz? Bu çocuk hayatında hiç mücadele etmeyi öğrenmemiş ki. on beş yaşında bir kız hizmetçilik yaparak ablasını tıp fakültesinde okutuyor, okurtuyor. Paris'in ortasında. E bizler şu anda diyebilir misiniz on beş yaşındaki çocuğunuza büyük kardeşini e, hizmetçilik yap- yaptırarak e, yurt dışında okut? Mümkün mü? Bir de hele bu ülkede savaş varken düşün. Allah'tan hani tepemize bomba falan yağmıyor da hani rahat yaşıyoruz. Ama anlamlı insanı, kaliteli insanı oluşturan şey evet zor şartlar ve bunun yanında kişisel iradesi. Bir arkadaşım sormuş bana bir kişi nasıl iradeli olur diye. Nasıl iradeli olacak bir kişi? Karar verme kabiliyetini geliştirdiği zaman, ne istediğini bildiği zaman. E biz hangimiz ne istediğimizi biliyoruz ki yani? Kocaman kadın ne istediğini bilmiyor, kocaman adam ne istediğini bilmiyor. Deneyelim bakalım. Hani deneme yanılma. Deneme yanılma <laughs> yöntemiyle cinsel tercihini değiştiren insanlar var ya. Ya böylesine aptal insanların yoğunlukta olduğu bir dünya yani. O yüzden hani sevgili dostlar üreteceğiz, anlam bulacağız ve anlam bulurken ukalalaşmayacağız.
E, aklı başında olgun insanlar ukala davranmaz, kibirli davranmaz, başkalarını yargılamaz. Ba- başarmaya niyetlenmiş bir insan da bir şeylerin bahanesini bulmaz. Biz bir trajedi yaşadığımız zaman ya kaderi suçlarız, ya işte bize o kazığı atan, haksızlık yapanı suçlarız. Hiçbirini bulamadık, kendimizi suçlarız, kendimizden nefret ederiz. Yani bunlara gerek yok. Bizler hayatı güzelleştirmek için yaratıldık. Yani ne kadar hayatı güzelleştirebiliyoruz o kadar güzel insan oluyoruz. Ama bizde birazcık bir garip bir durum var. Yani hani mutlu musun diyorum, değilim diyor. Kendini seviyor musun diyorum, kendimi sevmiyorum diyor. Arkadaş sen şizofren misin? Yani ne, ne, nasıl bir dünyan var? Ne güzel hayat gibi bir fırsat verilmiş, hayat gibi bir hediye verilmiş. Ciddi ciddi yaşasana şunu. Mutlu mutlu yaşasana şunu. O gencecik insan ya, meslek sahibi oturuyor karşıma, diyor ki kötü kötü rüyalar görüyorum. Nasıl rüyalar görüyorum? Sevdiklerimi kaybediyorum sürekli. Bunun psikolojik kliniğinde herhangi bir hastalık durumu değil bu. Bu biraz şımarıklık artık. Bu biraz artık obsesyonun abarma hali, kabarma hali. Yani bir insan hayatı güzelken ya bir şeyler kötü der mi? Yani hayat berbatken biz hayatı güzelleştirmekle mükellefiz. Hani hayat mesleğimiz bu, hayat görevimiz bu. Ama bizler güzel hayatların içerisinde trajediler üretmeye çalışıyoruz. Varlıkların içerisinde yokluklar üretmeye çalışıyoruz. Gencecik delikanlıya diyorum ki bir seyahate çık, babam para vermez diyor. Ya iki ay çalış, mücadele et ve harekete geç. Kocaman adama diyorum ki çık kendini bul, kendi serüvenine çık diyorum. Kocaman adam diyor ki ya diyor ben kendime çok inanmıyorum ki. Ya arkadaş ne yaptın? on beş yaşındaki kız diyor ki kendimi sevmiyorum diyor. Ne yaptın diyorum yani. Uyuşturucu mu kaçırdın, silah ticareti mi yaptın, ne yaptın? Birilerinin hayatına mı son verdin, ne yaptın? Yani kendim, kendimden nefret etmiyorum, ne, nefret ediyorum ne demek yani? Bu ne kadar garip bir durumdur yani. Biraz bir şımarıklık boyutu var gibi. Yani Madame Curie on beş yaşında ablasını karşısına alıp ne yapacağız şimdi dediğinde, yani bizdeki on beş yaşındaki e, hani o ergen diyoruz şimdi, teenager, hani o işte yetişkinliğe geçiş, o vücut değişiyor, bir agresif, ofansif hareketler, bir atarlı giderli haller kötü değil, değerli ama ama elimizdekilerin de değerini bilmemiz gerekiyor. Ee, üniversiteye gidiyor delikanlı. Ben diyorum gitmek istemiyorum, canım istemiyor diyor. Ya, hayatın bütün zevklerini on yedi yaşında yaşarsan olacağı o. Bütün e, arabayı on yedi yaşında emek vermeden arabayı altına alırsan e, olacağı bu. Yani havuzlu evde oturursan evden dışarıya çıkmak istemezsin, bu normal. Bizlerin evlatlarımıza bir irade vermesi gerekiyor. İrade denilen şey ne? Özgüven. Ama çocuğun her şeyini annesi babası yapmış veya birileri sürekli negatif elektrik vermiş, ezmiş. Ya trajediye vuruyor ya şımarıklığa vuruyor. Ondan sonra gidiyor işte bankadan bir kredi patlatıyor. Ondan sonra anası babası onu beş on yıl ödemeye kalkıyor falan.
E ama şimdi bu da aptallık diye de bir durum var yani. Ha, elimizdeki hayat hediyesinin farkında olmadan bir de etrafımızdakileri hani e, şey yapıyoruz, pisliyoruz, sakatlıyoruz. Ama yani hani bir kendimize gelmemiz gerekiyor, mücadelenin içerisine girmemiz gerekiyor. Hani mücadele nedir diye baktığında abi vazgeçmemektir. Hayat çünkü mutlaka mücadele dolu bir yerdir. Doğanın içerisinde yaşam mücadeledir. Vazgeçtiğin anda ölürsün. O yüzden doğanın içinde yaşayan insanlar vazgeçme lüksüne sahip değil. Geçemezler. Yaşama dürtüsü izin vermez. Ama şehirlerin içerisinde gencecik adamla oturuyorum. Bana diyor ki ben diyor sıkıldım diyor yaşamaktan diyor. <laughs> Hani ölmeyi bayılmak zannediyor müptezel. Hani hayatın değerinin farkında değil. on yedi yaşında kız diyor kendimden nefret ediyorum diyor. otuz beş yaşındaki kadın diyor ki kendimden nefret ediyorum. Ya ne yaptın diyorum. Bir iki insani deneyimden fiyasko yaşadın. Ne yaptın diyorum yani. Hani kimin kimi şey yaptın yani, Hannibal gibi kesmeye kalktın yani. Kimi paramparça ettin yani. İnsani ilişkilerde başarısız olursun. Bu seni kötü yapmaz. Eğitimde başarısız olursun. Bu seni kötü yapmaz. Ticarette başarısız olursun. Bu seni kötü yapmaz. Başarısız olmak denediğini gösterir. Mücadele ettiğini gösterir aksine. O yüzden hani bizler hemen bir bahane arıyoruz. Hemen böyle bir şeylerin peşine takılıyoruz. Aa, olmadı yapamayacağız diye böyle burnumuzu dudağımızı uzatıp böyle şey yapıyoruz. Başarmaya çalışanlar da kendini kaybediyor. Öyle de bir durumumuz var. Geçen arkadaşımla konuşuyorum. Ha, iş hayatında harika bir kadın. Her yıl vücudunda bir damar tıkanıyor. Her yıl vücudunda bir yerde metastaz yapıyor. Ya dedim bir kendine dikkat etsene. Yani bir denge sorunumuz var gibi. Ya bir dengeli yapmak gerekiyor. Evet mücadele edeceğiz ama kendimize de zaman ayıracağız. Evet kendimize zaman ayıracağız ama mücadeleyi de asla bırakmayacağız. Dengeli bir yol bulmamız gerekiyor. O yüzden hani sevgili dostlar kendimizi severek bunu yapabiliriz. İrade dediğin şey ne? Kendini sevdiğin zaman karar verebilirsin. Yaşadığın olumsuzluklardan, yaşadığın acılardan sağlıklı ders çıkartabilirsin. Sürekli vurguluyoruz. Kendinizi seveceksiniz. Ya kendini sevmek olaylardan ders çıkartmana sebep olur. Kendini sevmediğin zaman bir sürü acı yaşarsın. elli altmış yaşına gelirsin hala aptal saptal histerik hareketlerin olur. Yani e, olaylardan ders çıkartabilmek bir kendinle barışık olma halinin sonucunda ortaya çıkan bir şey. Ama biz hani olaylardan ders çıkartmak yerine en ufak bir şey başarıyoruz. E, kibrimizden yanımıza yaklaşılmıyor. Uyduruk bir okul bitiriyoruz, havamızdan kimseye yaklaşılmıyor. E, anasının nikahı yani biz zaten şey belamızı mı arıyoruz nedir yani? O yüzden sevgili dostlar e, anlam üreteceğiz, değer üreteceğiz. İki zorlukla karşılaşınca kendimizi melankoliye, trajediye satıp işte meyhaneye düşmeyeceğiz. Veya bir iki bir şey başardıktan sonra herkese tepeden bakıp tanrılık figürüne geçmeyeceğiz. İnsanız biz. Düşeceğiz, kalkacağız, hata yapacağız.
Böyle böyle oluyor. Madame Curie'nin kocası nasıl öldü biliyor musunuz mu? Adam yağmurlu bir günde yere düştü, üstünden at arabası geçti. Ya at arabası bir insanın üstünden nasıl geçer? Ayağa kalkamadı belli ki, bir debelendi. Bu adamın, kadının kocası da Nobel ödülü aldı. Ee, yani düşünün. İnsan bu düşer kalkar. Harika bir adam bir at arabasının altında e, kalarak ölüp gidiyor. İnsanlık hali. Ama şimdi Pierre Curie dediğin zaman bilimden anlayan, bilime değer veren insanlar ceket ilikliyor. Onu rahmetle anıyorlar. Madame Curie'yi rahmetle anıyorlar. Edison elektriği bulan adam rahmetle anıyoruz. Ya baksana insanlığa bir değer vermişler, insanlığa bir güzellik katmışlar ve bu insanlar yaşadığı dönemde dünya birinci, ikinci dünya savaşlarını yaşıyordu. Biz abi tepemize bomba yağmıyor, şey yapıyoruz yani hani birbirimizi boğacak yer arıyoruz. Sağcı, solcu, solcu, sağcı, dinci, dinsiz, dinsiz, dinci. Birbirimizi boğacak hani tepemize bomba yağmıyor ya, bu bir değerdir, bu bir anlamdır, bu bir güzelliktir. O yüzden hani e, güzellik bulmak, anlam bulmak, derinlik bulmak gerçekten bir bilgelik işi, bir olgunluk işi. Yani e, hayattan ders çıkartabilmek için kendinizi sevin. Kendinizle barışık olun. İnsanları, hayatları anlamlı kılan öyküleridir. Öykünüzle barıştığınız zaman hayatınızın ederi olur, anlamı olur, e, değeri, değeri olur. O yüzden sevgili dostlar, hani anlam katmanız gerekiyor. Kendinize anlam katmanız gerekiyor. Hayata anlam katmanız gerekiyor. Kendinizi güzelleştirmeniz gerekiyor. Depresyona giriyor. Diyorum ki güzel elbise giyin diyorum. Ya diyor kim görecek ki diyor. Ya kimse görmeyecek. Kendin için güzel elbise giyin. Birine gıcık olmuş, sinir hastası oluyor. Vücut kortizon üretmekten beyin erimiş. Düşünce üretemiyor. Diyorum ki o sinir olduğun kişiye hediye al. Ya diyor gıcık oluyorum, sen de bana hediye. Ya senin için hediye alman gerekiyor. Kendin için ona bir hediye vermen gerekiyor. Ama bizde öyle değil yani. Ticaret uymadığı zaman kötü, herkes kötü. Mantığa oturmadığı zaman herkes manyak. Mantığa oturmadığı zaman herkes kötü. Ama mücadele edelim, bunun üstesinden gelelim, bunun, bunu bir şekilde atlatalım. Bahane, bahane, bahane. Yani bir anlam, bir ifade etme, bir düşünce şekli üretmemiz gerekiyor. Çözüm üretmemiz gerekiyor. Çözüm ürettiğimiz zaman bir şeylerin anlamını bulacağız. Bir şeyleri bulmak için e, çalışacağız, mücadele edeceğiz, kollarımıza güveneceğiz. Ama bizde öyle değil. Yani şey yapıyoruz, sürekli diğerini kötülüyoruz, diğerini yargılıyoruz. Kendi ahrazlıklarımızın bedelini başkalarını suçlayarak, kendi başarısızlıklarımızın bedelini başkasını suçlayarak, başkasından kin, nefret, hırs falan. Zavallı şeyler bunlar. Hayatı güzelleştirmek dururken, hayata anlam katmak dururken ne gerek var umutsuz duygulara, nefret dolu duygulara, hırs dolu duygulara veya kendinden vazgeçmiş depresyonel duygulara?
O yüzden kendimizi seveceğiz, kendimize anlam katacağız, kendimizi güzelleştireceğiz. İnsanları güzelleştireceğiz, insanlara değer katacağız. Madame Curie bulduğu dört icadın, bulduğu dört fikrin patentini almadı. Patentini alsaydı o konuyla ilgili başka bilim adamları çalışamazdı. Bilime sundu onları. Bilim adamlarının çalışması için radyumla ilgili e, patent almadı. Periyodik cetvele kattıkları pol, e, neydi? Polonyum e, ve radyumla ilgili e, çalışmalarını e, patentsiz yaptı. Bütün diğer bilim adamları da buna bir şeyler eklesin diye. Röntgen cihazlarına yeni yenilikler getirdi. Röntgen de o dönemde yaşayan bir adamdı. Röntgen cihazını bulan. E, Karl Röntgen'di büyük ihtimal ismi. Yani e, adamın bir, bir icadının üzerine şunları da yap diyor. Başkasına da destek veriyor. Başkasının çalışmalarına da katkı yapıyor. Bizde biz bir şey bulduk muydu bu benim. Kimse bilmemeli. Bunun hakkı bende. Bunun üzerine kimse çalışmamalı. Aptal saptal durumlar. İşte boş insan e, hayatı kaçırıyor. Boş insan bizim bildiğimiz şu cahillikleri yapıyor. Ama dolu insan insanlara fırsat veriyor. İnsanlara paylaşıyor. İnsanlara değer ürettiriyor. Ya bir, bir, bir düşünün, bir mucitsiniz ya. Bu V C Matik'i bulan adam patentini alacağım diye ortalığı birbirine kattıydı ya bir dönem. Sonra sattı patentini falan. Ya düşün yani, uyduruk şeylerin patentini alacağım diye insanlar yırtınıyor. Adam şey Madame Curie ya element buluyor. Element, radyoaktif maddelerle eliyle oynuyor. Düşün yani. Hani kadının tabutunu çelikten yapıyorlar. Bunun vücudunda radyasyon vardır millet ölmesin diye. <laughs> Kadın hayatını bilime adıyor. Harika bir şey bu ya. Yani hani düşününce böyle bir insanın içi hoş oluyor. Yani uğraşı, mücadele, hayat. O yüzden sevgili dostlar, hani hayatı güzelleştirmeye çalışın. Hayatı anlamlı kılmaya çalışın. Bu böyle güzel. Bu böyle olduğu zaman değerli olacak. Ne diyelim? Şimdilik durumlar böyle.